Şey diyormuşum. Erkekler evin direğidir. Evin direklerine oda parfümü sıkılır. Bence mantıklıydı. Güzel bir kaçamak. Bozayı evcilleştirildi. Gergedan dışkısı. Bal peteği. Sizin dışkıyla alıp vermediğiniz ne var ya? Kendine gel lan. Beni şuna mı karıştırdın? Sen nereye gidiyorsun? Ha, ileride başka bölge daha varmış. Dur şunların şeysini toplayalım. Sen daha yeni mi sıçtın? Yukarıya çıkalım şimdi. Sıkıldım çünkü kimse mesaj atmıyor. Kendi kendime şarkı söylemek gayet normal bence. Lan gene mi sen ya? Öldürüyorum öldürüyorum bitmiyorlar ya. Aha bal peteği. Ayı nerede?
Mesela atıyorsun da ooo. Sen atana kadar ben elli kere zaten sıkıldım. Bir tane de şurada var. Şuradan tırmanalım bakalım. Tırmanamadı lan. Heh. Abi adamsın. Şarkı yazmış orada. Eyvallah. Ben mi ayı sesi duyuyorum diyecektim. Bizim ayıymış. Aşağı mı düştü lan o? Ben de düşeyim bari dur. İki kalp severese. Sıkıldıysan canlı yayını kapat. E sonra ne yapacağım? <laughs> Bu adam zırhla gelmiş.
New Yorkie ha!
Şimdi ülkeyi yeni koku yapmak sen beklemek.
Now a fat ass daha. Woo! Ooh, Uchimena, Uchimena, ooh, ooh, ooh.
<laughs> Şimdi bir şey diyecektim de.
Urki Chimcha!
Ayıya emir ver.
Uars Urki Wakadaha! Uhar Senta! Urki Yi now a fat ass!
Sanırım artık ölmüştür herhalde. Kurtulmuşumdur. Helal lan sana. Yaşıyor lan hala. Deli gücü mü var bunun, anlamadım ki hala yaşıyor ya. Ben Tayfur burada. Aleykümselam Tayfur. Şimdi gidelim bir tane daha ayı evcilleştirelim. Bakalım o nasıl oluyormuş. İlk selam Tayfur. Aleykümselam. Senin selam vermen lazım. Sen dışarıdan geldin ya. İki kalp severse adı aşk olur. İki ayrı kalp aynı anda vurur. Öldüm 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 net öldüm. Dedim kenardan kayar şu araya düşeriz ama arayı denk getiremedim. Neyse zaten nereye gitmek istediğim bildikleri için sağ olsunlar ileride başlatmışlar. Şuna bakalım bakalım yeni şeyler gelmiş mi? Şunun gelmesini bekliyorum ama inşallah gelecek. Hazıra konacağım. Nasıl geldiğini de bilmiyorum. O bir şey değil. Görev yaparak mı? Başka şekilde mi?
İki ayrı kalp.
Shawa Hars Ash Hasar Jawa.
Mağara ayısı çok kan dökmek. Mağara ayısı dev yaralı ayı avı.
Shasatapi. Wantar Warlaikwa. Urgi Laimangwash.
Bakayım hangisi alacak. Sen nasıl en büyük kurtsun ya?
Tushi.
Bir daha. Vur şunu. Ben de ondan çağırayım bakayım dur. Bendeki daha manidar lan çıkar adam. Öldürdün mü lan hemen? Selamünaleyküm. Aleykümselam dedi reis, hoş geldin. Abi kaçta çıkıyorsun işten? Ya da işe gidiyor mu? O da mantıklı. Bak duman çıkıyor. Bu dumanlardan dolayı burada E'ye basılabilir demek bu.
Hars Hasar Guaras Hars Krabash.
Ayı kanı, ayı tuzağa düşmek.
Yadarwa Drauba.
Avcılar ayıyı kırık ağaçlara doğru takip etmek.
Samwantar Hars Parshash.
Bana onun nadiri lazım. Hoş bulduk.
Hars Wantar Yauna.
Yatırmadılar. Yatmaya <laughs> çalışıyorum.
Urgi Laimangwash.
Ninni söyleyeyim mi?
Hars Urgi. Tashlamwash.
Sıralı öldürmek güzel bir şey. Ayı nerede lan? Ha burada.
Wantar Balti Lajarsh Kachagwashash.
Avcı güç toplamak. Bu tarafta değilmiş.
Köpekmiş ya, ben de diyorum niye gözüküyor. Küçük kurbağa. Bir buçuk dakika yatmam lazım ama kalkacağım mı bilmiyorum. Bir buçuk dakika. Tadımlık.
Wantar Kupamars Shajarsh Urgi Nainan Warsh
Aylar aman avcılar ayıyı bal fitiyle şey yapmak. Avcıları vadiye çıkmak. Gene mi takip ediyoruz ya? Saat olacak. Bir buçuk saat yatmam lazım. Kalkacağım mı bilmiyorum. Abi sen uyusan iyi olacak. Dakikayla saati ayırt edemiyorum.
Wanawa.
Ölüler taze olmak, ayı yakında olmak.